あいやいやいやいごめん。マイキー。俺、不甲斐ねえな。何言ってんの、パチン。

Sana, ne oh, <gülüyor> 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 Merhabalar arkadaşlar ben Ruki sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın bu aralar biraz hastayım bir duyuru yapacaktım yeni bir Discord sunucusu açtım aslında yeni bir sunucu açmadım normal kendi sunucumu başka sunucuya taşıdım. öyle olduğu için Discord sunucuma gelmeyi unutmayınız muhabbetler falan işte hadi bye bye video devam. Yandı mı? Mikey. İkra Mikey kın deme. Koçu'na. 10 saniye de kovsya. དུས་ <tune>